Arkadaşlar, arkadaşlar kutu açılımı yapıyordum. Kutudan Colette çıktı. Colette oynayacağız. Abi çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Colette çıktı, kromatikler tamamlandı. Abi. Abi. Colette. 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 İşte bu. İşte bu. Biraz oyun oynayacağız Colette'le. Başlayalım bakalım. Buymuş lan. Bu ne ki? Aha. Sana şöyle çak. Pot. Ben kaçma öyle. Kaçma, gel gel. Kaçma. Piu. Çok istiyordum Colette'i ya. Colette. Abi, abi Colette. Aldım, çok güzel. Colette'i çok istiyordum ben. Çok mükemmel bir karakter. Çok mükemmel abi. Colette çıktı. Colette. Colette. Abi hala çıldırıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Bok gibi attım. Pıçınk. dokuz Allah. Onun. Tövbe tövbe, ay ölürüm. Snowback. Aa. Oğlum yedi olduk. Abi Colette. O ne hesabından daha iyi oldu bu hesap. Oha. Abi inanılmaz. Abi inanılmaz. Çok güzel. Lan çok güzel. Arkadaşlar bu arada bu da kanalımız Abduka. <laughs> Gelebilirsiniz gelmek isteyen. Ondan sonra işte böyle bir şey yapalım. Kaç maç daha atalım. Sonra bir savaş topu atalım. Yarışmaya katılan harita diye. Kupa da kaybetmeyiz. Hayır, kupa kaybedeceğim ben değil de. Yani kupayı kazanırım. Nice kupalar, kupalar ama şey, um, onun adı neydi? Denemek için ya. Takım arkadaşlarımızı fitlemeyek. Ben şimdi salak salak hareketler yapacağım. Takım arkadaşlarım sövecek, boş boşuna sülaleme küfür yiyeceğim. Beyin bedava. İşte beyin bedava. Birbirimizi kestik. Sen beni kesersin, ben de seni keserim.
Colette, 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 Colette. Ay. Nasıl fake attım ama? Çaktırma. Tövbe tövbe. Ay atamadım ya ya. Hareket yapacaktım. Şey oldu. Tuş takılı kaldı ya. Benim tuş takılı kalıyor arada. O tam hareketi. Pat şuna bir tane şuradan göndereyim. Pat sen bir tane daha al. Senin yerini gördüm. Pıçınk. Abi be. Hadi be. Mega be. Mavi solucan tıs. Solucan tıslar mı? Ben salam ya. Pat. Pu. Pu. Oy. Nasıl da hocam ha? Colette, Colette, Colette. Colette, Colette, Colette. Colette. Allahu Ekber. Ağzımıza sıçacaklar. Ağzımıza sıçacaklar. Ağzımıza sıçacaklar. Heh, yere düştü. Pıtı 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 pıtı. Colette, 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 Colette. Çok iyi ya abi. Abi tüm karakterlerim var. Kromatiklerden. Bir de Leo oynanış yapalım mı? Ve altı seviye olsun bir. beş mi oldu? Ha, tamam fark etmez neyse. Şurada atlıyorum ama bunu Edgar'ı da atlatalım. Bunu nasıl yapacaktık? beş ilk kemer. Yok benim burada taktiğim Edgar. Daha doğrusu herkesin taktiği burada Edgar olur. Abi Colette'i çok istiyordum ben. Teşekkür ederim Supercell. Katacağım bunu. Bak nasıl Edgar? Bak buraya atlıyorsun. Adam ne olursa olsun alamıyor seni. Bak. Yapamadım. Taktik bozuk değil. Ben yapamadım. Birazdan arkadaşlarla aşağı çıkacağız. Çok güzel bugün ya. Aha, ağzımıza sıçtılar. Bakın şu kadar basit. De canım olaydı atardım, alırdım işte. Kutsal Panda. Aa, Kutsal Panda E B C'nin videosundaydı. Bir ara E B C'li oynuyordu Kutsal Panda. Yenmem lazım. Kutsal Panda'yı hayal kırıklığına uğratmamak için. Bana diyorsunuz taşak mı geçiyorsun oğlum bende? Yok. Vallahi taşak geçiyorum. Puh. Renk dolmuştu. Ben biliyorum.
Tabii ki de hayır. Ding ding tabii ki de hayır. Yani, oha abi şu taret salak. Ultiyle topa vuruyorsun bari bir gol gireceği zaman ultiyle topa vur. Ya bizim bir tane adam var. O eksik, o nerede? Surge buradaymış. Ne yapıyor? O Frank Baba kızdı. Frank Baba yargı açtı. Ne yaptınız? Tutarsınız. Hadi bakayım. Aslanlarım benim. Koçlarım benim. Koçlarım benim. Pepsi pandaymış ya. Kutsal panda. Ben de salak gibi ya. Kutsal. Amına koyayım onu. Tövbe tövbe. Ay tövbe tövbe. Aldım onu da. Aa, Surge. Ya Surge'ün içinden geçmeyin. Ben Surge'ü seviyorum. Abi bu ne? Ben bu takıma nasıl yeneyim ya? Gel gel. Vur vur. Bak yapabildin mi kanka? Bak yaptın mı? Bak şu an yaptın ha. Bak şu an kesin oldu. Ya salak. Çıkma adam orada şut çekecek. Yürü git geber. Arkadaşlar benim asıl hesabım şu. Arkadaşlar üçte benim üç tane hesabım var zaten. on bir bin beş yüz. Benim asıl hesabım bu. Bir dakika, on beş bin altı yüz doksan üç mü? Ben o kadar düşmedim. Ya abi kafa ya. Yok abi ya. Abi. Hayır gitme. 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 Ya oha oha almadığın kaldı mı? Ne yapıyorsun? Abi alma yeter. Alma. Of ya abi. Sömürdün. İte bu. Sömürdü. Kupam kalmadı. altı yüz doksan üç ne? Şuraya nasıl çok koydunuz kanka, utanmayaydınız. Ben ne? Şey mi geçiyorsunuz siz? Tövbe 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 ya. Bu mudur? Burada da cüz kutumuz varmış. Bir şey çıkacak mı? Bir şey çıkmadı. Aa, Bera gitti. Bero. Bera oyundan çıktı ya. Abi sömürdünüz kupalarımın yani. Bu ne beş yüz kırk dokuz ne ya?
Bunları ben beş yüze çıkarttım hepsini, en az beş yüz diyor. Abi bu ne ya? Tüm şimdi tüm şeyimin içine sıçtınız. Neyse diğer hesaba gireyim. Arkadaşlar eğer biz yüz abone olursak bu hesabı çekilişle vereceğim birisine. Şöyle. Yok, Super Maxi var, Sport var, bir de Edgar var. Edgar da küçükten çıktı. Şeyden çıkmadı yani. İşte çıkmadı diyorum ya, alınmadı. Bakın şimdi burada şey yapacağım. Oradan bir tane kutu alacağım. Neydi lan, büyük mü? Oradan büyük. Oradan büyük kutu açacağız, tamam mı? Oradan seksen oynaya oynaya biraz şey olacak. Ha on dakika olmuş. on iki dakika falan yaparım ben burada bu videoyu. Biraz oynayalım. Jeton da verir. O kutuyu da açar biter. Açarız biter video. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videomuza like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Pat. Öldüm sen. Pat. Gelme hele sen. Gelme hele sen ha. Ne oldu? Ne oldu? Ağlama velet. Allah Allah bak. Bir duvar arkası yiyince nasıl susup kaçıyor. Pat pat ve pat. <laughs> Nice. Nice. Bak üstüme atlayabilir şu an. Oha. Oha. Bula bak. Bula bak. Bul. Sakin. Aa! Yanlış yaptım ya. Neyse bir şey olmaz, sıkıntı yok. Of yirmi sekiz ne abi, ben yirmi sekiz ala ala mı? Tamam bak. Tekrar oynayalım. Yani daha yanırsam şey rütbede atlayacağım, oradan da jeton geliyor. Daha nokta. Darerarira. Nokta nokta. Ya onu mal gibi attım, onu ben de biliyorum. Pat. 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 Salak. Bir sport kesemedim malı ya. Bunu salmam kankalar ben. Canım da olsun. Oy oy. Oy benim canım ciğerim buradaymış. O benim canım ciğerim.
Hop şuraya şöyle at. Bak aha. Benim canım ciğerim çalıcığım burada. Ve canım ciğerim çalıcığımı salmam. Adalar burada bir ağızlarına sıçıyorum. Bir ağızlarına sıçıyorum üf. Akıllara zarar. Aha kal orada. <laughs> Ay, ay, ay. Ana yanlış yaptım. Arkadaşlar. Yanlış yaptım kanka ya. Oha! O kadar çalım olur ya. Neyse. Hadi ver. otuz sekiz yetiyor. Ya of. Hadi hadi. Ne ya? on tane kaldı. Gideceğim. Birisini öldüreceğim hemen. Arkadaşlar video çok uzadı biliyorum. Ama özür dilerim. Dur iki kişi ölsün. Ben seni öldürürüm, öyle öldürürüm. Tamam böyle bir sıkıntı yok. üç jeton ver bana yeter. üç. üç tane ver yeter. iki ne? Ya. Ya benimle dalga mı geçiyorsun iki ne ya? Ya beş yüz doksan dokuzda kaldı. Ya iki ne? Salak. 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 iki ne lan? iki ne oğlum? Lan iki ne lan? iki ne lan? Bu bana. Vur bana. Vur bana, ben seni vuracağım ya, yeter ya. Üf. Lan ne kadar noob, kes beni. Ha. Bak Rosa hafiften pro. Hafiften. Yok yok lafımı geri aldım. Yok lafımı geri aldım. Vallahi geri aldım. Bir kutuyu da hemen açalım ya. Yeter. Hadi bastım. Bakalım ne çıkacak? Bir şey çıkacak mı? yetmiş beş altın. Brock kaç tane? dokuz tane Brock. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. İyi günler. Tekrar söylüyorum, abone olun arkadaşlar.